Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte iki günlük bir vlog çekeceğim. Ee, aslında videoyu cumartesi günümü çekmek için açmıştım. Daha sonrasında e, çok hani bir aktivite yapamadığım için iki günlük vlog olmasına karar verdim. O yüzden açılışı gece yapıyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ee, birazdan hazırlanmaya başlayacağız. Saat şu an on iki falan ve ben kahvaltıdan kalkar kalkmaz hemen size video çekmeye başladım. Direkt kamerayı açtım. Ve saçlarım berbat görünüyor. Birazdan sizinle saçlarımı yapacağız. Ve artık saçlarımı boyatmam lazım ama yazı bekliyorum boyatmak için. Yaz gelsin. Ben de iyice o sırada toparlayayım. Sonrasında birlikte tekrar sarışın oluyoruz. Bayağı çok güzel bir saç modeli var aklımda. Çok çok güzel bir saç modeli var. Öyle arkadaşlar. Ee, bu arada haftaya İzmir'e gidiyorum. Bilmeyenler için ben İzmir konaklıyım ve şöyle bir şey var. Ben YouTube'umun ilk videosunu İzmir'de yüklemiştim. Eskiyi özletmeyecek tarzda yine videolar atacağım İzmir'de. Gerçekten İzmir için de çok heyecanlıyım. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi banyoya geldim ve saçlarımı yapacağım. Şu an bakın saçlarım böyle görünüyor. Böyle. Şimdi hemen hızlı şekilde sizinle birlikte düzleştiriyoruz. Arkadaşlar annem çok güzel olmamış mı? Saçımın bu tarafını yaptım. Şimdi sıra bu tarafta. Buraya da yapıp geliyorum. Saçım bitti. Şimdi biraz yağ süreceğim. Çünkü bir tık garip duruyor. Bir beğenmedim saçımı bugün. O yüzden bir tık yağlayacağız. Yani oldu gibi gibi gibi. Şimdi de makyajıma geçiyorum. Uzun uzun makyaj yaparken video çekmeyeceğim. Hızlandırıp koyacağım. Çünkü yani sizi de biraz sıkıyor gibi hissediyorum. Zaten uzun uzun izlemek isterseniz kanalımda makyaj rutini çektiğim bir video var. O yüzden burayı hızlandıracağım şimdi. Makyajımı yapıp geliyorum. Yüzüm az önce yoğurt gibi oldu. Güneş kremi yedirmeye çalışıyordum. Bir tık fazla sıkmışım. Ee, bu yüzden biraz zor yedirdim. Şimdi makyajıma devam edelim. Sadece açıklamak istedim. Babamlar geldiği için video bölündü. Ben ne güzel evde tekim diye seviniyordum. Böyle tek takılırım falan diye. Şimdi süngerimi ıslatacağım. Onlar normalde havuza gitmişti bu arada. Ee, ikiye kadar mı ders varmış. O yüzden geri geldiler. Sıkılmayın diye seslendireceğim. Böyle kapatıcımı dağıtıyorum. Ve sonra üstüne pudrayla geçiyorum böyle. Ve diğer tarafta aynı şekilde. Alnımı da dağıtıyorum. Sonrasında bütün yüzümü pudralayıp allığımı sürüyorum. Ve ardından highlighter'ıma geçeceğim. Ondan önce <laughs> kirpiklerimi yapıyormuşum, pardon. Highlighter'ımı sürüyorum. Dudak kombomu yapıp makyajımı bitiriyorum.
Evet, makyajım bitti ve ben aşırı beğendim yani. Neden bilmiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi sizinle birlikte böyle kazak, pantolon kombin yaptım. Onu deneyeceğiz. İnşallah yakışır. Şimdi kombinime bakmaya gidelim. Mikuşum tatlı yani, şaka mı? Şimdi şöyle bir jeanim var. Bunun üstüne de böyle parıltılı bir kazak giyeceğim. Bu şekilde, ay bebeğim benim. Ee, bunun üstüne de işte Zara'daki ceketimi giyerim. Şimdi hemen bakıp gelelim kombinime. Arkadaşlar, ay kameram düşüyordu. Kombinimin tatlılığı beni öldürdü yani. Çok tatlıymış, şuna bakın acil. Belki bunu böyle yaparım ya da direkt indirebilirim ama böyle çok sade duruyor. Biraz daha böyle şık durması için bunu buraya böyle şey yapıyorum. Ve çok hoşuma gitti yani şu an. Hemen bir moda yürüyüşü. Evet, benden asla model olmaz yani. Neyse, şimdi arkadaşıma haber bekliyorum. O sırada kendime bir kahve yapacağım. Sonra çıkacağız. Şimdi kendime kahve yapacağım. Evde milattan önceden kalma böyle bir kahve çırpıcı buldum ama çalışmıyor maalesef. Çalışmıyor derken yani pili yok. Arkadaşlar hava şu an o kadar kötü ki yani. Ay ağzım da basıp duruyor. Hiç evden çıkasım yok. Bakın size göstereyim. Hava o kadar karamsar ki yani. Şu an biri dese ben gelmiyorum. Ben direkt yani yatarım ama arkadaşlarımla da bayağıdır buluşamıyorum. O yüzden gideceğim bugün yani. Tırnaklarım da yok ya. Her hafta arkadaşlarımla buluşacağım zaman tırnaklarım çıkmış oluyor. Of. Aşkım. Bebiş. Bebeğim benim, bebeğim. Tüyleri uzadı bakın. Tüylerini kırptırmıştık. Tekrar uzamaya başladı. Ve çok tatlı oldun değil mi kuşum? Bebeğim benim. Arkadaşlarım on beş dakikaya Caddebostan'da ama ben daha evden çıkmadım. Yani bir tık beni onlar bekleyecek. Yani beklesinler bir zahmet. İki saattir ben onları bekliyorum zaten. <laughs> Neyse şimdi hemen ceketim falan giyip çıkacağım. Olmadı yetişemezsem yani taksiyle gideceğim ama gerek yok yani. Yine aynı yolu gidiyor sonuçta. Öyle arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz.
Hello, ben şimdi eve geldim. Bayağı eğlenceli bir gündü gerçekten. Ben çok eğlendim ama size çok video çekemedim arkadaşlar. Çünkü benim şarjım bitti. Çok az çektim o yüzden. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi fırında e, makarna ısıtıyorum. Onu yiyeceğiz babamla birlikte. Sonra birlikte film izleyeceğiz. Öyle. Peki makyajımın hala durması yani. Özellikle göz altlarım. Arkadaşlar günaydın. Lütfen tipimin kusuruna bakmayın. Daha yeni uyandım. Annem içeride kahvaltı hazırlıyor. Dün uyuyakalmışım. Burada işte salonda şey izledik, korku filmi izledik. Ben de annemlerin yanına işte yatağımı koydum. Yatağımı kaldırdık. Annemlerin yanına, yatağın yanına koyduk. Onlarla uyudum gece. Öyle arkadaşlar. Normalde sadece bir cumartesi gününü çekecektim. Video açılışını öyle yapmıştım ama dün hiçbir şey çekemediğim için iki günlük vlog olmasına karar verdim. Bugün daha güzel değerlendirmek istiyorum. Öyle arkadaşlar, videomuza kaldığı yerden devam edelim. Annem kahvaltı hazırlarken ben de biraz ödevimi yapacağım. Çünkü gerçekten hiç vaktim olmayacak bugün. Bir buçuk sayfa falan yazdım ve keşke hoca ödevi verdiğinde yapsaydım, fizik hocamız. Yaklaşık üç ay falan geçti ve ben e, verme tarihinden bir gün önce yapıyorum her zaman gibi. Miko ayağımı acıtıyorsun. <laughs> Öyle arkadaşlar, şimdi annem kahvaltıya çağırdı. Üç kere çağırdı ve üçüne de geliyorum dedim, gelmedim. Şimdi gidiyoruz. Miko beni bırakırsa. Arkadaşlar şu anda kurutma makinesi çalışıyor. O yüzden çok e, uzatmayacağım lafı. Kız kıza kahve date yapmaya gidiyoruz arkadaşımla. Bütün planlarımı iptal ettim bugün spor hariç. Gelince de spora falan gideriz işte babamla. Öyle. Şimdi hemen makyajımı yapıyorum.
Tada! Makyajım bitti ve benim çok hoşuma gitti yine. Gerçekten iki gündür makyajımı aşırı beğeniyorum. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi kıyafet falan seçeceğiz sizinle birlikte. Çok güzel olmak istiyorum bugün ama saçlarım kötü saç günümdeyim bugün galiba. Saçlarımı hiç beğenmedim. Belki tekrar bir düzleştiririz ya da fön çekerim. Öyle şimdi kendime hemen kıyafet bakacağım. Şimdi arkadaşım gri pantolon, gri e, crop kombini yapmış. Aynısını ben de yapacağım. Aynı kıyafetin benzerleri bende de var. Öyle. Ama keşke soğuk, hava soğuk olmasa yani. Bak yine konuşamıyorum. Tövbe estağfurullah. <sighs> Bu muydu? Yok bu. Crop'umuz bu arkadaşlar. Bershka'dan almıştım. Altına da gri bir pantolon giyeceğim. Şimdi kombinimi deneyip geliyorum. Bu arada e, benim küçüklüğüm bu. Gerçekten bu benim yani. Arkadaşlar tada, kombinim böyle oldu. Üzerime böyle e, gri bir crop giydim. Altımda da bakın göstereyim. Biraz geri gitmem gerekiyor. Koyu gri bir pantolonum var. Böyle, böyle bir kombin yaptım. Nehir de aynı kombin yaptı. Böyle matching olduk birlikte. Üzerime maalesef ki ceket giyeceğim çünkü e, hava baya kötü yani. Ve saçlarım da kötü gibi bugün ama artık düzleştirerek yakmak istemiyorum. O yüzden kendi haline bıraktım yani. Böyle arkadaşlar. Kadıköy'e kahve içmeye gideceğiz Nehir'le birlikte. Onu bekliyorum. Her zaman gibi bekleyen benim. Şimdi ben çantamı hazırlayacağım. Çantamı hazırlarken de Nehir hazır olmuş diye umuyorum. Öyle sonra çıkarız arkadaşlar.
Tepeden izliyor bizi.
Miko. Miko.
Ben şu patileri.
Kombinim böyle oldu. Ee, pantolonum, crop'um ve ceketimi giydim her zaman gibi. Böyle arkadaşlar şimdi çıkıyorum. <clears throat> Mikoş'un buzdolabının üstüne inmiş. Ben de çıkıyorum artık. Best aşkımla buluştum. Çaldı arkadaşlar. Burada bir gözlük şeyi var. Ee, kanka şimdi dedikodu anlatacağım, bekle. Arkadaşlar Nehir'in telefonunu çaldım şu anda. Çünkü benim kameram kötü. Arkadaşlar şu an bir şey göremiyorum ama biz kalktık. Ee, A V M'ye gidiyoruz şimdi. Öyle. Zım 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 zım. <laughs> Arkadaşlar bakın. Ee, küçüklükten kalma tarağım ve simlerle boyamışım. on yaşından beri kullanıyorum. O yüzden bu kadar kirli gözüküyor. Ve şu an best friends'iyim. Ay. Saçlarını tarıyor onunla. Nehir rujumu çalmış.
Çalıp salıp saldırarsan oyuncak değil.
Bu ne? Kanka bakar mısın? Yarış. Bak.
Ben kazandım. Ha ha ha. Bak nasıl dürtüyor. Şimdi tuvaletten çıktık, öyle makyajımızı falan tazeledik ve mağaza gezmeye gidiyoruz. Sonra da belki Star'da falan kahve içeriz ya da yemek yeriz. Hı. Çok iyi. Kirpik ne kadar değişiyor. Şimdi kirpik tak kendimize. Arkadaşların tuvaletinde. Evet. Bayağı güzel oldu. Çok tatlı olmadı mı kirpiklerimiz?
Evet. Benim tek bildiğim cevaplar evet.
Evet. Şey, bugün Beymen'e geç kalacağız.
Geç kalır. Niye aşağıdan çekiyorsun gıdı
Pardon, alışmışım da. Şey mi girsek, başka mı girsek? Başka neredeydi?
Hmm, düşünüyorum.
Üst katta. Bak şuradan.
Nasıl Tamam, onu dönüşte uğrayalım.
Bershka'ya girelim. Bershka lütfen. Nehir. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim ve annemle birlikte bakın şöyle göstereyim. Ee, yazdıklarımı şey yapıyoruz, çıkarıyoruz. Kardeşim ve babam da geldi. Öyle şimdi yazdıklarımı çıkaracağız. Onları dizeceğiz ve kirpiğim bozuldu neyse. Bayağı bir kıyafetim var. Yani yarısı kardeşimin ama var yani yine. Bu elbiseyle arkadaşlar ben bütün yazımı geçirdim. Bu yaz tatil vloglarımda görmüşsünüzdür zaten. Orada falan da giymiştim hatta. Çok tatlı croplarımı buldum. Bomba güzel. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar ben şimdi duşa gireceğim. Bugün gerçekten çok yoruldum. İki gündür geziyorum. Öyle videolarım devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.